Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle biraz Squid Game'i konuşalım diyorum. Çünkü Squid Game son zamanlarda adeta ekrana damga vurdu sevgili dostlar. Bu YouTube'da da böyle, dünya genelinde de böyle Squid Game gerçekten ekrana damga vurdu. Squid Game'i şöyle bir inceleyelim dedik sevgili dostlar. Bakalım neler olmuş, sizlerle hep beraber görelim. Squid Game hakkında biraz daha detaylı incelemeye başlayalım. Squid Game'e şöyle bir göz atalım dedik sevgili dostlar. Evet, trend, trend videolar listesinde Squid Game var sevgili dostlar. Birinciydi bu. İkincisine geçiyoruz. İkincisinde ise Squid Game tabii ki ikincisinde de var. Sizler de ekran görüntüsünde görüyorsunuz. Ve üçüncüsüne geçiyoruz. Yine trend videolar listesinde Squid Game var. Ve dördüncüsüne geçiyoruz sevgili dostlar. Bu bir imkansıza yakın bir şeyi başarıyor. Dördüncüsünde de Squid Game var. Squid Game videoları bu aralar oldukça tutan videolar ve herkes çekmeye başladı sevgili dostlar. Ayrıca şunu da belirtmeliyim ki Squid Game öyle bir patladı ki, öyle bir patladı ki bütün haberler, gazeteler, televizyonlar Squid Game'den bahsetmeye başladı. Squid Game'in e, birkaç haberinden <laughs> örnek göstereceğim şu anda sizlere. Evet, sırasıyla bakalım sevgili dostlar neler varmış, Squid Game'i kimler haber yapmış, bunlara bakıyoruz. Habertürk var, Cumhuriyet var ve bir sürü gazete bunu haber yapmış. Haber kanalı da haber yapmış. Herkes Squid Game hakkında bir şeyler konuşmaya başladı. Squid Game öyle bir dünyayı sardı ki pazarlama gücü mü denir artık buna, ne denirse, eğer bir pazarlama yapıyorlarsa muhteşem bir şey. Çünkü bütün dünyada aynı anda yapmak ve dizinin gücünü öyle bir ortaya çıkarmak ki gerçekten inanılmaz sevgili dostlar. Her neyse sevgili dostlar, Duygu Odası kanalından bugünlük bu kadar diyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça